Melinda Gates Vakfı ülkemizde de faaliyetlerini hızla arttırmıştır. Nitekim Bill Gates iki bin on sekiz yılında amaçlarını şu şekilde özetlemiştir. Bill Gates der ki, eğer aşı sağlık ve üreme konularında başarılı olursa dünya nüfusunu yüzde on ve yüzde on beş oranında azaltabiliriz ve dünyayı ancak bir soykırım kurtarabilir demiştir. Ve yine Gates Vakfı, Bill Gates'in başında olduğu Gates Vakfı dokuz Aralık iki bin on sekizde Tarım ve Orman Bakanlığımızı ziyaret ediyor ve sonrasında bu vakıfla
Sayın Karaduman topa, toparlayalım lütfen.
bu vakıfla Dışişleri Bakanlığı arasında tarımsal kalkınma alanında işbirliğini öngören bir protokol imzalanıyor. Ardından bugün genel kurula geldi, gelmedi kargaşası içerisinde gıda ürünleriyle ilgili haber ve bilgi paylaşımları yapanlara ağır para cezaları getirecek bu düzenlemeleri konuşuyoruz. G D O'lu ürünleri, sağlıksız ürünleri teşhir edenlerle ilgili düzenlemede yer alan yanıltıcı yayın yapanlara yirmi bin ila elli bin lira para cezası uygulanacaktır ifadesi insanlarımızı zehirlemeye çalışan odaklara olanak tanıyacaktır. Bu muğlak tanımlama aynı şekilde fikir ve düşünce hürriyetini güvence altına alan anayasanın yirmi altıncı maddesine apaçık şekilde aykırıdır. Eğer bu düzenleme genel kurula bir daha getirilir ve bu düzenleme geçerse bakınız ne olacak, bunu hep birlikte buradan müşahede etmiş olalım. Tüketilen bir ürünün G D O'lu olduğunu
Sayın Karaduman selamlayalım lütfen.
Tüketilen bir ürünün G D O'lu olduğuna dair kimse hiçbir şey yazamayacak. Tüketilen üründe nişasta bazlı şeker kullanıldığına dair kimse bir şey söyleyemeyecek. Yurt dışından gelen karkas ette herhangi bir hastalık tespit edildiğinde bu haber yapılamayacak. McCain Food, Cargill, Monsanto gibi küresel şirketlerin insanları nasıl zehirlediğine değinilemeyecek. Yurt dışından pirinç ithal edip ambalajların üzerine yerli üretim yazan sahtekar firmalar teşhir edilemeyecek. Değerli milletvekilleri, küresel şirketlerin